Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dün bugün Eminönü'ne gittik. Eminönü'ndeki L C Y iki'den bu iki aracı aldım. Bir tanesi çok uzun zamandır aradığım bir model. bin dokuz yüz seksen dokuz Mercedes-Benz beş yüz altmış Sage A M G iki bin yirmi üç Hot Wheels Turbo serisinden serisinin arabasının dördüncü arabası. Yani birden, birden iki yüz elliye kadar ulaşan Hot Wheels, Hot Wheels'ın yüz ellinci, yüz ellincisi. Evet, aracımızda Mercedes lisansı var. E, fiyat etiket, etiketi var, kırk beş lira. L C Y iki'de görürseniz kaçırmayın bu aracı. Baktım arkadaşlar, Hot Wheels arabalar vardı. Arka bu Mercedes'i buldum. Diğer modellerin en arka sırasında duruyordu. Baktım Mercedes vardı. Bir tane vardı, ben aldım bunu da. Görmüş olduğunuz üzere aracımızda, yani tabii aracımızda Mercedes logosu olsun, ızgara detaylandırması olsun, ön far detayları var. Ondan sonra sinyal detayları olsun, led farlar olsun, led far detayları olsun, alt ızgara olsun, aynaları var. Filmle kaplanmış cam, cam tavan cam var. Cam tavanı var. Aynaları var. Arka tarafı olduğu gibi arka tarafında Mercedes logosu, A M G, A M G <coughs> amblemi, beş yüz altmış Sage modeli. Arka far detayları var. Arka sinyaller, arka farlar, her şey birebir yapılmış. İki egzoz çıkışı var. A M G plakasında da A M G plakası var. Oldukça güzel bir araç. Bu aracı görürsen, görenler varsa alabilirler. E tabi bu araçlar böyle kapış kapış git-, bu model kapış kapış gittiği için tabi ben bir tanesini buldum ama ç-, bu da benim kısmetimmiş. Darısı herkesin başına diyelim. E, kendisi de çok severek sergilenecek arabalardan diyebiliriz. Aracımızda, e, iç döşemesi siyah, soldan direksiyonlu bir araba. Aracımız, aracımızın içinde hoparlör, sesli hoparlörler var. Oldukça güzel yapılmış. Silecek detaylandırmaları var. bir, iki, üç, dört kişilik a-, bir ailenin sığabileceği arabalardan diyebiliriz. Çok güzel bir model. Oldukça harika. Görenler varsa kaçırmayın derim.
Arkadaşlar bu araç hem G case'den çıkıyordu hem H kolisinden çıkıyordu. Yani birer tane, bazen iki tane falan çıkıyordu. Oldukça güzel bir model bu da. Evet, aracımız bu aracımız da bu şekilde. Evet. Bu da çok sev-, çok kullanılan, yarı drag yarışlarında falan çok kullanılan araçlardan. Ford Mustang Nihra Funny Car olarak geçiyor. Aracımızda far detayları yapılmış. Camlar plexi, ızgara detaylandırması krom, alt plexi ızgaranın altında. Kaputunda olduğu gibi F N yazıyor. Funny Car olarak geçiyor. Sarı, kırmızı, sarı, kırmızı yıldızları var. Yıldız detaylandırmaları var. Yeşil üzerine beyaz kaplaması var. Oldukça güzel bir model. Drag yarış motoru dışarıda. Tek orta direksiyon, ortadan direksiyonlu bir aracımız. Ar-, dört egzoz şu şekilde. Silik, silik yazıyor. Silik dekali var. Nihra amblemi var. Yıldız, yıldızlar var. Yıldız detaylandırmaları var. Yeşil şeritler falan var. Rüzgarlık bu şekilde. Aracımızda demir demirler var. Çeki demirler var. Yarış demirleri var. Des-, yarışlarda kaza yapmasın diye destekleyici tekerleklerden koymuşlar. Oldukça güzel bir araba. Görenler varsa modeli kapın diyebilirim bence. Ön, ön tekerlekler küçük, arka tekerlek, tekerlekler büyük yapmışlar. Yıldız süslemeleri harika ve kendisi de çok severek sergilenecek. iki bin yirmi üç Hot Wheels Drag Strip serisinden bir aracımız. Aracımızda Ford lisansı var. Ford'un Ford Motor Company olarak geçiyor. Yani National Hot Rod, National Hot Rod yarış, yarışçısı. Oldukça güzel bir model. Evet. Araçları açmaya geçelim. İlk araç Mercedes-Benz bin dokuz yüz seksen dokuz Mercedes-Benz beş yüz altmış S A M G A M G, yani çok uzun bir ismi var. Hot Wheels Turbo serisinden. Yani bir, yani beş araçtan oluşan serinin aracın dördüncüsü. dört beş yani birden beşe kadar. Oldukça güzel bir model. Evet, aracı açmaya geçiyoruz.
Aracımızda ön far detayları olsun, sinyal detayları olsun. Ön, ön farlar ve sinyal detayları var. Mercedes logosu, logosu var. Ön ızgara, üst farların yanında ızgara detaylandırmamız var. Alt ızgaramız var. L E D farlarımız var. Aynaları var. İç döşemesi siyah, soldan direksiyonlu bir araba. dört, dört kişilik ailenin sığabilecek araba, sığabilecek bir araba. dört kişilik bir aileyle rahat edebilirsiniz. Rahat bir yolculuk yapabilirsiniz bu arabayla. Cam tavan bu şekilde. Cam, cam tavan yapmışlar. Silecek detaylandırması bu şekilde. Aracımızda arka far detayları var. Mercedes logosu var. A M G plakası var. A M G amblemi. beş yüz altmış S E C bu modeli oluyor. beş yüz altmış S E C modeli yazıyor. İki egzoz çıkışı var. Jantlar siyah. Jantlar siyah yapılmış. Kenarları, jant kenarları krom. Siyah üzerine krom renkler uyumlu ve harika olmuş arkadaşlar. Bu aracı görürseniz kaçırmayın bence. Parlak bir siyahı var. Oldukça güzel bir model. yedi sekiz tane Mercedes oldu elimizde. yedi sekiz dokuz tane Mercedes oldu. Ve bu da bunu da Mercedeslerin arasına koymayı düşünüyorum. sekiz dokuz on tane Mercedes oldu. Ve kendisi de çok severek sergilenecek. Evet. İkinci araç Ford Mustang Nihra. Aracımızda ön, ön plexi camları var. Izgara detay, ızgara detaylandırmaları krom. Tam bir canavar bir drag yarış arabası. Yıldız süslemeleri var. Kaputunda yıldız süslemeleri var. Beyaz, yeşil ve beyaz üzerine şeritler yapılmış. Sağ tarafında olduğu gibi Hot Wheels Slick amblemi var. Baksanıza arkadaşlar, çok güzel ve mor üzerine sarı süslemeler, sarı yıldız süslemeleri var. Yeşil süslemeleri var. Oldukça güzel bir araç. Nira <coughs> annem var. Jantlar can canlı, oldukça güzel bir araç. dört egzoz çıkışı var. Spoilerımız bu şekilde. De yarışçı demirleri var. Arka tarafında. Destekleyici tekerlekler var. İç döşemesi nar iç döşemesi krom. Tek kişilik bir aile, tek kişilik yarışçının kullanacağı arabalardan.
Tek direksiyon, orta direksiyonlu bir araç. Nira amblemi, yıldız süslemeleri, silik süs dekali, Hot Wheels logosu, yeşil şeritler, beyaz şeritler yapılmış. Arabaya ayrı renk katmış. Egzozlar dört egzoz yine sol tarafta olduğu gibi, sağ tarafta olduğu gibi. sekiz tane egzozu var. Oldukça güzel bir model. Alt taraf Nardo gri, Hot Wheels logosu var. Mustang Funny Car modeli olsun. iki bin yirmi Mattel, yani iki bin yirmi bir yılında üretilmiş bir araç. Oldukça güzel bir araba. Altını arayıp da bulamayanlar için göstereyim dedim. Siyah jantlar efsane olmuş. Oldukça güzel bir model. Kendisini de drag yarışçıların arasına koyacağım. Drag yarışları drag yarışları araba, yarış arabaları biriktirenler varsa yorumlarda belirsin. Ben böyle drag arabalarını sevdiğim için biriktirmeye de çalışıyorum. Oldukça güzel bir model bu da. Evet, bu da Ford takımına girecek. Bu, bu arada Mercedes'te tanıttık. Bu Evet, bu Mercedes'te bu da beş yüz E modelimiz arkadaşlar. Bu da aracımızda ön far detayları olsun. Mercedes logosu. Farların orada silecek detaylandırmaları. Silecek detaylandırmaları var. Aynaları var. Plakalık detaylandırması olsun. Alt ızgaramız bu şekilde. Bunu da geçen sene aldım. iki bin yirmi iki yılında Factory Fresh serisinin serisinden oldukça güzel model. Kendisini de çok severek sergiliyorum. İç döşemesi siyah. Soldan direksiyonlu bir araç. Bu araçla beş kişilik bir aile sığabilir bu araca. Bu araçla bu aracı Türkiye'de görenler varsa yorumlarda belirsin. beş yüz E modeli E serisinden. Yani bu yani bunu zaten Türkiye, çoğu Türkiye'de sokaklarda, mahallelerde, sitelerde falan görebilirsiniz bu aracı. Aracımızda arka far detayları var. İki egzoz çıkışı var. Mercedes logosu, Hot Wheels logosu, beş yüz E modeli. Arka far, arka sinyal detayları olsun. Her şeyine göre, her şey detay atlamadan yapılmış. Evet, E serisine benzer bir arka tasarımları var. Sinyaller olsun, far detayları olsun. Bunlarda da, bunda da yapılmış. Oldukça güzel modeller.
Gördüğünüz olduğunuz üzere. Kendisi de çok severek sergilenecek. Onu geçen sene aldım arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılında. E, fiyat baktım D N R'da buldum arkadaşlar. Ben de kapayım dedim. E tabi böyle Mercedesler nadir bulunduğu için yani modeller kapış kapış gidiyor tabii ki de. Ben alayım dedim. Ya tabi Mercedes koleksiyonumuza katayım dedim. Kattım onu da. Bunu da inceleyeyim dedim. Yani katayım dedim. Ondan sonra kendisi de çok severek sergilendi. Yani bunun geçenlerde yani iki bin yirmi bir yılında siyahı vardı. Grisi siyahı ve grisi vardı. Çok sevildi. Kırmızısı da çok sevilmiş. Sevilmeye başladı zaten. Kırmızısı da güzel yani. Kırmızı kırmızı da harika bir renk olduğu için kırmızı rengi daha güzel buluyorum tabii ki de. Bu da oldukça güzel bir model. Mercedes modelleri falan toplayan varsa yorumlarda belirtsin. E, Mercedes ben de seviyorum tabii ki. E, bu da oldukça güzel model. Evet arkadaşlar. Bir Hot Wheels kutu açılış videosunun sonuna gel sonuna daha geldik arkadaşlar. Eğer bu tür Hot Wheels kutu açılımı olsun, daha fazla içerik videosu olsun istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Yani videoları beğenip beğenmeye de <coughs> beğenmeye devam ederseniz birçok içeriğin de daha fazlası gelir. Mercedes tabi Mercedes koleksiyonu biriktirenler varsa tabi yorumlarda belirsin. Yani arayıp da bulmadığınız modeller varsa gezin tozun. L C Y iki mağazalarını gezin. Belki bu belki hedefinize modeller çıkar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels kutu açılışı ve Matchbox kutu açılışı videosu istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı, ayrıyetten kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bu arada yetmiş altı aboneyiz. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden tek ricam yani kanala beğenip abone olmanız, videoları beğenip abone olmanız. Yani bu daha abone olursanız yani daha fazla içeriğin devamı gelir. İnşallah Allah nasip ederse seksen aboneden sonra doksan aboneye de ulaşacağız. yüz kişilik bir aile olacağız. yüz abone de o günlerde gelecek inşallah.
Abonelik, aboneliklerin devamı gelirse videoların da devamı gelir. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels ve Matchbox kutu açılış videosunu istiyorsanız, daha fazla içerik videosu istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki kutu açılış videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.